Trend Sağlık devam ediyor.
Merhaba efendim, tekrar kısa bir aradan sonra beraberiz. Bugün kendisi konusunda çok hakikaten telefon ve e-mail alıyoruz. Aynı zamanda SMS alıyoruz. Doktor Faruk Öncel stüdyo konuğumuz. Nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Hatırlayacağınız gibi efendim kendisi medikal estetik ve zayıflama uzmanı ve bildiğiniz gibi kendisinin bir yöntemi var bu konuda.
Evet.
Kendi zayıflama programı var. Dolayısıyla bunları haftalardır zaten konuşuyoruz. Şimdi bugün benim aklıma takılan bir şey var. Siz bize hep bilgiler veriyorsunuz kendi yönteminiz hakkında.
Evet efendim.
Bir sürü diyet programları var.
Evet.
Bunu hep biliyoruz. Yani senelerdir var olan şeyler ama bazen böyle her sene moda gibi bir şey çıkar.
Evet.
İşte en son trend Atkinson'da o bitti. Montignac başladı. Şimdi o da öyle. Sonra efendim taş devri diyeti var, şu var, bu var. Biz Hollywood var.
Hollywood var bugünlerde, Dallas var.
Vallahi her şey var.
<laughs>
Herkes bir diyet programı, yok İsveç diyeti var.
Evet.
Yani çıkıyor sürekli. Sizin bunlardan farkınız. Yani siz ne yapıyorsunuz? Yani hani derler ya, kuş mu konduruyorsunuz? <laughs> Nasıl zayıflatıyorsunuz?
Şimdi ben sevgili seyircilere aslında bunların hepsinin gelip geçici olduğunu zaten onlar yaşadılar, biliyorlar. Ben Amerika'yı yeniden keşfetmiyorum. Onlara çok farklı bir şey söylemeyeceğim. Sadece yeniden daha dikkatli olmaları için uyarıda bulunacağım. Nereye dikkat etmeleri gerekir? Nelere dikkat etmeleri gerekir? Ve onların daha sağlıklı ve daha doğru zayıflamaları için. Çünkü yarın da biz birbirimizi izleyeceğiz. Yarın da bugün söylediklerimizin teyidini yaşayacağız. Çünkü eğer bugün söyledim, işte attım gitti. Yok öyle bir şey. Çünkü bizi izleyen insanlarımız sağlıklarını kontrol altına alacaklar. Çok önemli. Parayla satın alınamayan sağlığı çok önemli bir değerdir. Bunu düzeltme, bunu yönlendirme durumunda kalıyorlar. Onun için bizim görevimiz çok ağır. Sorumluluğumuz çok önemli, bir ağır sorumluluğumuz var. Her kelimemiz karşımızdaki hastamızın veyahut da toplumun çok dikkatle izlemesi gereken ve onları not alması gereken şeyler söylüyoruz. Söylediğimiz çünkü onların sağlığını akort edecek, düzene koyacak. Toplum sağlığını düzene koymamız gerekiyor. Önce toplumun psikolojik sağlığını tabii ki düzene koymak gerekiyor. Nasıl toplumun psikolojisini bozdular biliyor musunuz? Efendim insanlara işte ilaç yutturdular. Bu ilaç senin yağlarını eritiyor dediler. Yok böyle bir şey. Bağırsağı bozan, bağırsak lümenini bozan ve onları ishal eden, aynı zamanda yağ emilimini bozan. Bu bozdu. Vücudu bozuyor. Bozan bir şey niçin alınsın?
Alınmamalı. Şimdi o ilaçlar vücudu bozduğu gibi beyinle ve beynin oksijen alımında çok büyük hasarlar meydana getiriyor.
Hı hı.
O açlık uyaranını durdurma gibi bazı vaatlerle verilen ilaçlar, iştah kesici gibi, bunların ne zaman ne yapacağının ne olduğu kesin belli olmayan ve henüz sonucu bilinmeyen birçok rahatsızlıkların ortaya çıkmasına sebep olacaktır ki aman ha aman dikkat edin.
İştah kesici gibi.
Asla böyle ilaçlar almayın. Çünkü bunu kesmek için çok kolay bir yöntem var. Doktor Faruk Öncel bu konuda hiç yan etkisi olmayan bir yöntemi uyguluyor veyahut da Doktor Öncel yöntemi hiç yan etki oluşturmadan bir iştah kesme olayını ortaya koyuyor. Ve ilaca gerek kalmıyor. Yabancı bir madde, kimya vücudunuza almıyorsunuz. Hiçbir yeri bozmadan düzeltiyorsunuz. Zaten tıbbın, doktorun görevi en az zararla çok kar vücuda sağlamak. Onun için bu verdiğimiz ilaçların hepsinin kocaman böyle yerler dolusu yan etkileri var. Ben onun için ilacı sevmiyorum. İlaçla tedaviyi daha zararlı buluyorum. Çünkü benim keşfettiğim, tıp okurken keşfettiğim yeni yöntem, Uzak Doğu, aslında Türk yöntemi olan bu yöntem hiç vücuda zarar vermeden vücudu tedavi ediyorsa o zaman ben bunu insanıma sunarım dedim ve Çin'de bunun master'ını yaptım. Türkiye'de de bu konuda derneklerimiz var. Bu konuda da biz eğitim veriyoruz ve aydınlatıyoruz ve yaptığımız tedavilerle de hastalarımız bundan dolayı çok mutlular. Birçok bu şekilde bizim benzerimiz olmakla para kazanmak için birçok taklitlerimiz de var. 3 noktaya rap diye takıyorlar, hadi. İşte hani adımızı da kullanıyorlar tabii ki. Ha, akupunktur mu? Sonra işte telefonlar alıyorum. Ha, akupunktur mu? Ha, evet evet tamam. Bizi bu sefer onlarla kıyaslamaya kalkıyorlar. Olmaz böyle bir şey. Doğru akupunkturu biz yapıyoruz. Yaptığımız akupunktur, evet akupunktur yapıyoruz ama doğru akupunktur yapıyoruz. Bazı bu işten para kazanmak için bu işi kullanan şarlatanların yüzünden akupunktur lekelendi. Akupunktur bir ilimdir. Doğru elde mükemmel, mucizevi sonuç verir. Bunu bütün internet sayfalarından indirip TCM'den, bütün Amerika'dan, bütün dünya ülkelerinden bu konuda bilgi alabilirsiniz. Ama bizim insanlarımız 3 noktaya rap diye niçin herkese aynı rap diyeyi takan bir arkadaşımın veyahut da bir uygulayıcımın zayıflatma vaadiyle bunları yapanların yanlış yaptığını artık biliyorsunuz. Çünkü siz kendi kendinizi aç bırakarak zayıflatıyorsunuz. Biz de tam tersi. Biz çok yiyin diyoruz. Yani o Montignac'ın işte yağ yeme, şeker yeme, bitti.
Demesine benziyor. Atkinson yine aynı şekilde. Ve hatta ayırma diyeti diyorlar. Bunlar zaten diyet veriyorlar. Daha kulağa 3 tane raptiye takmaya hiç gerek yok. Siz o diyetlerle aman ha çok hızlı zayıflamayın. Neden? Onlarla çok hızlı zayıflarsanız ne olacak? Onların hepsini hani daha önceki programlarda söylediğimiz gibi süngeri sıktınız, kimyasını değiştirmediniz.
Hı hı. Hı hı.
Kimyayı değiştirmeden fırlıyor, daha fazla kilo almaya başlıyor. Dün eski bir hastam, 6 yıl önce tedavi ettiğim Gebze'den bir hastam geldi. 6 yıl önce tedavi almışız ve hanımefendiye 14 kilo verdirmişiz bir kürde. Yani 10 defa bize gelmiş ve 14 kilo vermiş. Bu arada hanımefendi emekli olmuş, menopoza girmiş, travmalar yaşamış. Ve diğer bazı rahatsızlıklar da olmuş. Fakat hiç kilo almamış.
Ay ne sevindirici.
Nefis bir şey. Son zamanlarda geçirmiş olduğu başka bir rahatsızlıktan dolayı hormon yüklemişler. Bakın, bakın şimdi burada demin de sayın meslektaşımın konuştuğu gibi menopoz döneminde hormon yüklemek aslında doğal yapıyı bozmak demektir. Bir yerde doğal yapı bozuluyor. Doğal yapıya hiç dokunmayalım. İlk çağlarda bu insanlara hormon verilmiyordu. Ve insanlar daha uzun ömürlü ve daha sağlıklıydı. Allah bu vücudu çok güzel bir şekilde mükemmel donatmış. O yaş döneminde de vücudun hormonları var. Ve vücudun hormonları kendi kendini regüle ediyor. Vücudu düzene koyuyor. Biz dışarıdan verdiğimiz zaman işte benim hastamın başına geldiği gibi kilo almaya başlıyor. Bir de bilinçsiz süt içirin diyor. Ve peynir yiyin diyor. Yoğurt yiyin diyor. Lütfen. Önce doktor arkadaşlarıma buradan sizin vesilenizle seslenmek istiyorum. Ne olursunuz soda içsin deyin. Menopoza yaklaşan hastalarınıza kalsiyum tavsiye ediyorsanız ne olur sodada natür insan vücudunda olduğu kadar mineral var. Sadece kalsiyum değil, bütün mineraller var sodanın içinde. Onun için hiç yan etkisi olmayan, hiç zarar vermeyen ne olursunuz soda içirtin. Ve bunun da gazını mutlaka çıkarttıktan sonra içirtin. İçine biraz limon damlattırırsanız, dökerseniz o zaman vitamin de vermiş olursunuz. Yani C vitamini de yüklemiş olursunuz. Böylece çok daha soda limon çok daha sağlıklı bir içecek. Ve bunu illa Avrupa'dan duymayın yani, biz verelim be. Bizim en büyük kaynaklar, dünyada en çok kaynaklar soda kaynakları Türkiye'de. Lütfen bu içeceğimizi çok kolay bir şekilde insanlarımıza faydalı hale dönüştürelim.
Yanlış şeylerle insanlarımızı, yanlış bilgilerle insanlarımızı daha çok hastalıklı hale getirmeyelim. Bakın 80 yaşında insanlar var, Avrupalılar. Soda içiyor ama süt yemiyor, ama peynir yemiyor. Kalsiyumu sodadan alıyor. 80 yaşında çok daha zinde, çok daha diri, çok daha canlı turist olarak Türkiye'ye geliyor. Biz onları böyle görüyoruz. Neden bizim kaynaklarımız olduğu halde biz bizim 60 yaşındaki kadınlarımıza bakın, hepsi hantal, hepsi kilolu, hepsi şişman, hepsi ayaklarından muzdarip. Niçin? Ben söylüyorum bakın. Ne olursunuz peyniri, süt, yoğurt yemeyin. Hayvansal gıdalardan kalsiyum almayın. Sodadan alın. Ha, sodanın reklamını mı yapıyorum? Hayır, asla.
Bir sürü marka var çünkü yani.
En sağlıklı olduğundan dolayı. Ha, benim görevim mi, üstüme vazife mi? Hayır. Ben istiyorum ki daha sağlıklı bir toplum oluşsun. İnsanlarımız hastalanmadan önce sağlığını korumayı öğrensin. Bu çok önemli. Bunun yanında işte biz düzeltmeye çalışıyoruz. Bakın o demin Gebzeli bahsettiğim hastama menopoz döneminde diyelim ki şey vermişler, preparatlar, hormon preparatları vermiş ve şişmeye başlamış.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu hastam 8 kilo almış, o 6 kilo biraz kalmış. Şimdi benden yardım istedi, başka bir arkadaşını da beraber getirmiş ve biz yeniden tedavi aldık ve yeniden kilo vermeye başladı. 6 yılda yeniden eski kilosuna değil kilo almamış. Mükemmel bir örnek bu. Çok hoşuma gitti ve bugün konuşacağımı söylemiştim ona da. Benim hastalarım geri kilo almıyorlar çünkü tedavi oluyorlar bende. Ben iştahı kesiyorum. Ben derken Doktor Öncel yönteminden bahsediyorum. Bunu yapmak isteyen bütün arkadaşlarıma buyursunlar. Doktor Öncel yöntemini onlara da anlatalım. Onlar da daha faydalı olsunlar. Ben hızlı kilo verdiriyorum. Bu konuda iddialıyım. Türkiye'nin en hızlı, en kararlı, en sağlıklı kilo verdirteni benim yöntemim. Bu yöntemi verdiğim zaman ne yaptım? Ne yaptım? 107 kilo verdirdim hatırlarsanız.
Evet, geçen programda izleyicilerimizle paylaşmıştık, evet.
Programda fotoğraflarını görmüştünüz. 107 kiloyu egale eden hiçbir kilo verme olayı yaşanmadı Türkiye'de. Bu 5. yılda. 5 yıldır bunu egale eden hiçbir kilo verme olayı olmadı, yaşanmadı. Ve hiçbir yan etki olmadan tabii ki. Birçok rahatsızlıkları da beraber tedavi ediyoruz. Dedik ki efendim kilo verirken iştahı kesiyoruz. Daha mutlu ediyoruz. Keyifli bir şekilde kilo verdiriyoruz. Ve insanların yılgın olmadan, yılgın yani elleri voltajı düşmeden, voltajını da yükselterek, daha enerjik hale getirerek kilo verdiriyoruz. Sonra insanların kolay uygulaması gereken şeyleri veriyoruz. Bakın Türkiye'de çok bulunan meyveler, sebzeler, salatalar, bunlardan bol, istediğiniz kadar limitsiz yiyin diyoruz. Yani kilolu insan genellikle biz öyle alışmışızdır. Çok yiyor zannediyoruz. Hayır, çok yemeden çok kilolu olan insanlarımız da var. Çok kilolularımız da vardır.
Mutlaka.
Onlara da ne diyoruz? Regüle ediyoruz. Sağlığınızı geri size kazandırdığımızdan dolayı çok rahat bir şekilde kilo veriyorsunuz. Verdiğiniz kilolar geri size dönmüyor. Kimyayı değiştirdiğimizden. O çamaşır makinesi örneğinden tekrar bahsedelim. Çamaşır makinesini biz çalışmadığından dolayı ne yapıyordu? Biriktiriyordu.
Hı hı.
Kirleri biriktiriyordu. Biz o kirleri yeniden yıkıyoruz. Siz de diyelim ki şimdi o bir 5-6 kilo fazla olduğunu söylemiştiniz.
Evet, söylemiştim geçen hafta.
Evet.
Biz de kirleri yıkayacağız o zaman.
Evet, kirleri yıkayacağız ama bu arada sizin başka rahatsızlıklarınız varsa bunları da bu tedavimizde değerlendireceğiz. Ne yapıyoruz? Mesela hastalarımın haberi yok. Konsantrasyon ve dikkat. Üniversiteye giren öğrencilerin bu konuda çok ihtiyacı olan bir şey. O noktalar vardır. O noktaları uyarıyoruz. Mutlulukları, keyifli bir iş yapmak için endorfin salgılayan noktalarımız vardır. O noktalarımızı uyarırız ve vücut regüle olur, hormonunu kendisi üretir hale gelir. Bugün çok sevindirici bir haber vereyim size. 3 yıldır menopozda olan bir hastam bugün, ya doktor bey dedi bir şeyler oldu ama acaba bu tedavimizden mi? İsim vermeyeceğim. Dördüncü seanstır bize geliyor ve bu 5 gün aralarla geldiği için ilk geldiği sıralarda bir adet olmuştu. Acaba onun bir tesadüfi bir kanama mı? 3 yıldır menopoza girmiş olan bir insan ama 44 yaşında. Erken menopoz olduğundan dolayı biz dedik ki eğer yeniden adetiniz gelirse şaşırmayın. Çünkü biz regüle ediyoruz vücudunuzu hormonal, enzim ve diğer sıvılarını, vücut sıvılarını düzene koyduğumuzdan dolayı siz daha hem de psikolojinizi düzene koyduğumuzdan dolayı siz daha rahat kendiniz olacaksınız. Patojenik siz değil, düzelmiş siz olacaksınız dedik ve bugün bize ikinci defa adet olduğunu ve adetin normal geldiğini söylemeye başladı. Bu çok büyük keyifti bizim için. Bu arada psikolojik baskıyla menopoza girmiş olan insanların bizim tedavimizle menopoza yeniden değil de yeniden adetlerinin normale döndüğünü görmemizi de sayın izleyicilerimize duyurmak istedim.
Bu çok güzel bir şey tabii, sevindirici. Şimdi bu yöntemi adım adım görmemiz için, çünkü çok süremiz az, 5 dakikamız var.
Tabii. Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Önce dediniz ki muayene ediyoruz.
Evet.
Ben şimdi sevgili izleyiciler bugün denek demeyeceğim, bir hastayım.
<laughs> Şimdi ağrısız, acısız, evet, ağrısız, acısız, yan etkisiz bir teşhis ve tedavinin nasıl olduğunu sizlere göstermek istiyoruz efendim.
Yani görmeniz açısından. Tamam. Evet, şimdi
Önce bir sol elinize şunu tutalım.
sol elimle tutuyorum.
Biz bir harita getirmiştik hatırlarsanız ama haritamız burada parladığından dolayı gösterememiştik.
Evet, evet. Gösterememiştik. Evet.
Diyoruz ki insan vücudunun bütün organlarının Kulakta birer noktası var. Özel noktası var. Bu noktaları biz teker teker bu elektronik cihazda tarayacağız. Ama asla hastamıza soru sormayacağız.
Evet.
Biz o tespitlerimizi bir karta yazacağız ve bu karta yazdıktan sonra da bunlardan tedavi yapacağız. O noktaları uyararak. Bu noktalardan birkaç tanesini şimdi sizin de gördüğünüz gibi ağrı acısızı var mı efendim?
Hı hı. Şimdi şöyle döneyim ki rahat görebilsin izleyicilerimiz.
Reha Muhtar'ı anacağız burada.
Yok, hayır. Hayır, hiçbir ağrı yok.
Acı var mı efendim? Acı var mı?
Şöyle, hayır, hiçbir acı yok.
Evet.
Birazcık şöyle durursanız kulağa görelim. Evet, şu anda görüyor izleyicilerimiz.
Tabii efendim. Bu şekilde ve burada bu cihazda bakın ibreyi eğer gösterebilecek olursak şurada evet.
Hiçbir acı yok şu an. Bu kamera, evet, zoom yapabilirse görebiliyor muyuz?
Bakın sağlıklı olan yerde bir şey yok ama burada mide asidinin fazlalığından bahsediyoruz.
Evet. Hı hı.
Kasıklarda bir problem yaşadınız mı efendim?
Yani olabilir.
Evet.
Evet, var.
Evet. Sempatetik nerve diyeceğiz. Maşallah sağlıklısınız efendim siz.
Vallahi elimizden geldiğince dikkat etmeye çalışıyoruz.
Evet. Şu anda acıkmış durumdasınız galiba. <laughs> Açsınız bakın o nokta.
Evet, programdan sonra yemek yiyeceğim. <laughs>
<laughs> Acıkma noktası görünüyor çünkü. Evet.
Evet, hakikaten şu anda hiçbir acı hissetmiyorsunuz. Hiç gördüğünüz gibi ben de rahat rahat gülebiliyorum.
Evet.
Zaten bir şey yok. Bir akım, en ufak bir akım hissedilmiyor.
Hayır. Hayır.
Sadece bir dokunuş söz konusu.
Evet. Evet. Nikotin mi var? Sigara mı içiyoruz?
Yok.
Kulunç ağrılarınız galiba var.
Var. Evet, var.
Evet. Kulunç ağrılarınızı kayıt alacağız. Onları tedaviye alacağız.
Çok az sigara içiyorum ama bile çıkmış yani.
Evet, evet, evet.
Haftada bir iki tane.
Nikotin. Evet, nikotin var. Çok az bir gerilim var.
<laughs> Evet. <laughs>
Evet, siz de mükemmeliyetçiymişsiniz.
Doğru, evet. <laughs>
Evet. Sizin bütün rahatsızlıklarınızı söylemeyelim.
Tamam.
Şöyle, şurada hazımsızlık var.
O özel olan rahatsızlıklar varsa söyle.
Evet, onları daha sonra şey yapalım.
<laughs>
Bu arada nasıl ağrının nasıl olmadan tedavinin nasıl yapıldığını da izleyicilerimize gösterelim.
Evet, şimdi o fazla olan bir 5-6 kilo için benim rahatsızlık duyduğum. Şimdi onların giderilmesi için zaman içerisinde, değil mi?
Doğrudur efendim. Şimdi, evet.
Şimdi bir uygulama yapacaksınız sanırım.
Alkollü pamukla o bölgeyi sileceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Evet. Güzel, hakikaten böyle bir serinletici alkollü pamukla güzelce kulak siliniyor.
Evet. Hijyenik bir hale getiriliyor ama zaten batmıyor.
Getiriliyor. Evet, bir bası uyguluyor demiştiniz zaten.
Evet, bası uyguluyoruz.
Onun için iyice temizleniyor.
Evet, siliniyor.
Hakikaten ihtiyaç var çünkü makyaj <laughs> fondötenler vardır mutlaka.
Evet, evet, evet efendim. Onları ve benim de kulağımda izlediğiniz gibi bu malzemeyi şöyle göstereceğim.
Evet, sizin de kulağınızda bir hali var. Şöyle bu kameraya doğru gösterelim isterseniz.
Evet efendim.
Buna mı gösterelim sayın? Evet, şöyle bir malzememiz var. Bu bir metal tohum.
Evet. Bu malzeme tohum. Bitkisel tohum.
Aa, tamamen doğal bir şey.
Evet, metalik değil, raptiye değil, kesinlikle iğne değil, batmıyor, pres yapıyor.
Metal değil.
Bu malzeme çok önemli.
Zaten küçücük bir şey.
Malzememizin, evet, malzememizi aldık. Efendim, Emel Hanım kulağında nereden bahsetmiştik demin? Nikotinden bahsetmiştik. Hemen nikotin noktasına taktık.
Hı hı.
Ve kulunç noktasından, yani omuz ağrıları ile ilgili noktaya taktık.
Hı hı. Hı hı.
Bakın ben bir de strese takacağım, daha stressiz.
Ah, çok iyi.
Evet, daha titizlik ve mükemmeliyetçi, yani mutluluk noktasına da taktık.
<chuckles> Hı hı.
Endorfin salgılasın ve daha keyifli olalım. Ne dersiniz?
Yaşasın.
<laughs>
<laughs>
Bu, evet. Bakın gördüğünüz gibi hiç acı ağrısızı yok. O raptiyelerdeki gibi değil ve mide asidine de taktık.
Yok, hayır. Kesinlikle bir ağrı yok.
Acı var mı efendim?
En ufak bir acı yok vallahi.
Bu kadar efendim.
Evet, hakikaten müthiş bir şey.
Şimdi bizim yaptığımız uygulamalarla vücudun düzenini sağlıyoruz dedik. O tespit ettiğimiz arızaları düzelttiğimizden dolayı siz daha sağlıklı hale geliyorsunuz. Zaten insanlarımızın sağlıklı olmasını istiyoruz. Onların haberi olmadan daha zinde, daha keyifli, daha dikkatli ve daha konsantre olmalarını da sağladığımızdan dolayı çok keyifli bir zayıflama sunuyoruz. Yaz
Hı hı.
gelirken doğru yerde ve doğru adreste olmalarından dolayı biz onlara şunu öneriyoruz. Asla diyetisyenlerde görevleri olmadığından dolayı para vererek zayıflamaya gitmeyin. Asla kulağınıza raptiye takan, niçin oraya taktığını size açıklamayan, açıklayamayan ve sağlığınızın düzeltilmesini önce teşhis etmeden kulağınıza raptiye takanlara gitmeyin. Ve